Merhaba arkadaşlar. M E B'in üç adım A Y T matematik denemelerinden seçtiğim bir tane türev sorusu var. Bu soruya birlikte bakacağız. Ö S Y M şu soru tarzını seviyor arkadaşlar. F'in türevi x'i veriyor. Yani f'in türevinin grafiğini veriyor. Bize öncüller veriyor. Ona göre yorumlamamızı, yorumlamamızı istiyor. Şimdi biz de soruyu yorumlayacağız. Bakalım ne istiyor bizden. Dik koordinat düzlemi üzerinde y eşittir f türevi x fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Öncüllerde de y eşittir fx fonksiyonu ekstremum noktaların apsisleri toplamı yedidir diyor. İkinci öncülde f sıfır büyük f bir büyük f ikidir diyor. Üçüncü öncülde y eşittir fx fonksiyonunun bir dört aralığında azalandır diyor. <clears throat> Şimdi tek tek yorumlayalım. Arkadaşlar bize f türev x verilmişse biz verilen grafiği x eksen, grafikte x ekseni kesilen noktaları tabloya dökerek daha rahat çözüme ulaşabiliriz. Şöyle. X eksenini kestiği noktalar eksi bir ve üç noktası arkadaşlar. Şimdi bunları tabloya dökelim. Eksi bir ve üç de kesiyor. Şöyle işaretimi de belirleyeyim. Şurada x ekseninin üstünde kaldığı için işaretim artıyla başlayacak. Yani artı, eksi, artı diye gidecek. Şurası artan bölge, şurası azalan bölge, şurası tekrar artan bölge arkadaşlar. Bir de beş noktasında kesiyormuş. Çok özür diliyorum. Bunu da ekleyelim grafiğe. Şöyle hatta sileyim. Ve beş noktası. Şimdi grafiğim işareti artıyla başlıyordu. Artı, eksi, artı, eksi diye gidecek. Şurası eksi, şurası artı, şurası eksi, şurası artı olacak. Ben öncüllerimi tek tek yorumlayayım artık. Fx fonksiyon ekstremum noktaların apsisleri toplamı yedidir diyor. Şimdi azalanlıktan artanlığa geçmiş. Şurası ekstremum noktası, yani eksi bir noktası. Ekstremum noktası şurası. Azalanlıktan artanlığa geçmiş. üç noktasında da artanlıktan azalanlığa geçmiş. Yani artı üçü de ekleyeceğim. beş noktasında da azalanlıktan artanlığa geçmiş tekrardan. Yani beşi de ekleyeceğim. Bana bunların toplamını soruyor. üçünün toplamı da yediyi verecek arkadaşlar. Ya birinci öncülüm doğru. Şimdi ikinci öncülüme bakayım. F sıfır büyük, F bir büyük, F iki. Şimdi verilen şu değerler hangi aralığa denk geliyor arkadaşlar? Önce tabloda onu belirlemem gerekiyor. Şöyle sileyim bunları. Eksi sıfır, bir, iki vermiş. sıfır, bir, iki de şu aralığa denk gelmiyor mu arkadaşlar? Şu kırmızıyla taralı bölgeye denk gelmiyor mu? Burada da grafiğim ne arkadaşlar? Artan değil mi? Şu oku arkadaşlar sayı doğrusu gibi düşünün. Küçükten büyüğe doğru sıfır, bir, iki diye gidecek. E, fonksiyonun bu aralıkta artansa x değerim arttıysa f değerim de artacak. Yani f iki büyüktür, f bir büyüktür, f sıfır olacak.
Bu öncül ne olmuş oldu arkadaşlar? Şöyle sileyim. Yanlış oldu. Üçüncü öncülde y eşittir fx fonksiyonu bir dört aralığında azalandır diyor. Şimdi bir dört aralığına bakıyorum. bir şuraya bir yere denk geliyor. dört de çok pardon. dört de şuraya bir yere denk geliyor. Bakıyorum arkadaşlar. Şu aralıkta artan, şurada artan ama şurada azalan. Ben net bir şey söyleyebiliyor muyum bununla ilgili? Yani yorum yapamıyorum bununla ilgili. O yüzden bu öncülüm de yanlış olmuş oldu. Yani cevabım Adana arkadaşlar.